Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz yepyeni bir Pubg Mobile Lite güncelleme videosuna hoş geldiniz. Ee, benden çok güncelleme videosu istiyorsunuz ki her zaman bunu söylüyorum. Farkındayım ki ben de sizlere elimden geldiği kadar güncelleme videolarını araştırıp, e, nelerin gelip nelerin gittiğini, gidişata bakıp takip edip ilk şeyleri, e, paylaşmaya çalışıyorum ki bugün paylaşacağım şeyler ilk şu anda Türkiye'de, yani Türk YouTuber'lar, Pubg Mobile Lite içerik üreticileri arasında ilk kimsenin paylaştığını görmedim ki ben bu videoyu editledikten sonra atarlarsa, e, bilemeyeceğim onu. Her neyse, e, ne anlatacağım, ne geliyor bugün? Bugün çok güzel şeyler var. Bakın, e, yeni sezon geliyor zaten, biliyorsunuz ki, e, ayın birinde Winner Pass yenileniyor ve yeni sezon da geliyor ayın birinde. Çok güzel şeyler geliyor bu sezon ki ben anlatmak için sabırsızlanıyorum bunları. E, zaten güncelleme videosu anlatmıştım. O güncelleme videosu da yukarıda kartlarda çıktı şu anda. Onu izleyin, ondan sonra bunu izleyin. Hala o videoyu izlemediyseniz ki orada da güzel şeylerden bahsetmiştim. Hız kaybetmeden videomuza geçmek istiyorum. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet, şimdi, e, gelecek olanları söylemeden önce hemen şöyle oyun içine üç beş değişiklik geldi. Onlardan bahsetmek istiyorum öncelikle. Şöyle etkinliklerde yeni etkinlikler geldi. Mesela şöyle bir ayı etkinliği falan geldi. bir Nisan ayıcık takası falan vesaire ki bunları yapın yani. Bunlar free beleş şeyler, yani <laughs> bedava olan şeyler. Bunları yapın, alın bunları. Süreli almanızı tavsiye etmem. Boş şeyler. Ee, şu paylançoyu unutmayın, tamam mı? Bakın şu <laughs> paylanço maskesiyle burnunu unutmayın. Ee, şöyle bir Nisan'la alakalı işte güzel güzel etkinlikler falan vesaire eklemişler. Ee, zaten yeni sandıklar falan da var. Şöyle sandıklara da gireyim. Burada zaten görüyorsunuz yeni sandıklarımız falan var. İşte Kar doksan sekiz, işte böyle gelişmiş yeni sandık vesaire vesaire. Burada sandıklarımız var. Bu sandığı da dün eklediler galiba. Bayağı bir sandık var. Aslında bir tane de vurasım var. Bir tane vuralım ya. Süper abi. Her neyse. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle şunu göstermek istiyorum. Bu tamamen Pubg Mobile Lite'ın, görüyorsunuz zaten Pubg Mobile Lite Official yazıyor. Ee, Pubg Mobile Lite'ın kendi resmi sayfasından paylaşılmış bir fotoğraf. Şimdi diyeceksiniz ki abi bu fotoğrafta ne var? Normal işte araba var. Ee, bir şey yok falan vesaire. Bakın bu fotoğrafın paylaşılma nedeni şudur ki hemen bir sonraki fotoğrafa geçiyorum. Şöyle yakınlaştırıp bakacağım zaman bakın gördüğünüz gibi kırmızı şapkalı dayının, <laughs> artık amcanın mı artık neyindir bilmiyorum, çocuğun, babanın, abinin her neyse onun yanında böyle bir tane, e, yoldaş var. Biliyorsunuz ki P U B G Mobile'de yoldaşlar vardı. Kartal deseni, kartal var yani orada. Kartal mı artık, akbaba mı nedir? O var.
Bizim sunucumuza da, e, bu tarz bir şey eklenme, e, bir şey olabilir. Bakın ben net konuşmuyorum. Net konuşacağım şeyler de var bu videoda. Ama buna net konuşmuyorum. Eklenebilir diyorum sadece. Ondan sonra beni yorumlarda linç etmeyin. Abi gelmedi gelmedi hani gelecekti falan demeyin. Gelebilir diyorum. Silah da aynı şekildeydi. Mesela, mesela dedik ki silah, e, gelebilir dedik. Şey dedik, silah iki gün sonra, bir hafta sonra hemen cuk diye geldi yani. Yani çok değişik şeyler ama dediğim şeyler geliyor. Söylediğim gibi ha, bugün gelmezse yarın geliyor en kötü. Dediğim gibi yarın gelmiyor da yani en yakın sürede geliyor. Hemen bir sonraki fotoğrafa geçeceğim. Bakın bu bence kesinlikle gelecek. Biraz önce dedim ya şu ayıcık etkinliği falan vesaire dedim. Paylanço maskesi falan. Biliyorsunuz ki P U B G Mobile'de maskara var. Maskaraydı yanlış bilmiyorsam. Maskara diye ismim. Bakın bunun sandığı gelecek ki bunun çantası çok hoş. Setiyle beraber falan gelirse çok manyak para harcattırır bu. Maskara seti geliyor. Paraşütüyle çantası geliyor. Bunların ikisi şu anda gözüken bir tane motoru var. Onu da göstereceğim şimdi. Bunlar geliyor ki bunlar büyük ihtimal bir Nisan'la beraber gelecek. Çünkü şu maskeden, e, dedim ya burun, işte ne bileyim ayıcık falan vesaire etkinlik. Ha, bunlarla beraber büyük ihtimal bir Nisan'da eklenecek olan şey bunlar. Yani yeni sezon geldiğinde bunlarla beraber eklenecek ki zaten şu anda fotoğrafta görüyorsunuz. E, dördüncü ayın, e, dördüncü ayın yani Nisan'ın biri ile Nisan'ın yirmi arası yazıyor ekranda. Şu an fotoğrafta April Fools'un yanında böyle bir tarih yazıyor. Orada gördüğünüz gibi dördüncü ayın biri ile dördüncü ayın yirmisi yazıyor. Yani on dokuz günlük bir sandık falan vesaire olabilir. Hemen bunu geçiyorum. Geçtikten sonra şöyle bir onun motorunu görüyorum şu anda. Gördüğünüz gibi maskaranın motoru bir Nisan'a özel olur bu da büyük bir ihtimal. Ha, bunu da ekleyebileceklerini düşünüyorum. Bunu büyük ihtimal bir paket halinde eklerler. İşte maskaranın seti, çantası, paraşütü, motoru, başka bir şey var mı bilmiyorum da. İşte maskesi vesaire, setini, bunları, burnu, cartı, ıvırı zıvırı falan. Bunların hepsini büyük ihtimal hep beraber eklerler. Paraşütü şeyi, paraşütü demişim. Uçağı falan var mı hiçbir fikrim yok ama varsa onu da ekleyebilirler. Şu da, e, ikinci bir fotoğrafı bu motosikletin. Şöyle uzaktan da göstereyim. Gördüğünüz gibi bunlar. Şimdi bence en bombaya geliyorum. Bakın yüzde yüz net olacak. Kesin ama kesin gelecek olan. Belki çok videomda söyledim. Gelecek, gelecek. Ya Karakin gelecek ya Miramar gelecek. İkisinden biri gelecek ama elinde sonunda gelecek dedim. Şimdi şu fotoğrafı göstereceğim size. Hepiniz diyeceksiniz ki ya abi bu fotoğraf bug'lı, bu fotoğraf işte, ee, beta'da çıkıyor, oyun internetin kopunca bug'a giriyor, ondan böyle bir fotoğraf çıkıyor falan diyeceksiniz. Tamam, tamam, bu fotoğraf bug'lı abi. Bu fotoğraf bug'lı. Bu videoyu bu arada çaldım falan filan demesinler. Bu fo-, e, videoyu, e, yurt dışında paylaşan, e, Güney Amerikalı bir abimizin <laughs> videosundan arakladım. Söylüyorum, sonradan beni linç etmeyin yani gömmeyin.
Abi izleyelim videoyu. Zaten abimiz Arap, sesi geliyor. Videomuzu izleyelim. Sizler de izliyorsunuz zaten şu anda. Şöyle videomuza bakalım. Bakın. Oyuna giriyor. Oyuna girdikten sonra diyor ki failed to load, e, return to lobby falan vesaire diyor. Yani diyor ki e, yüklenmiyor diyor. Üzgünüm yani yüklenmiyor diyor. Seni lobiye geri atıyorum manasında bir şeyler söylüyor ki İngilizcem çok iyi değil. Çevirenler varsa aşağıda gene linç etmesinler beni. Bu şekilde tekrardan ana menüye, lobiye atıyor ki neden böyle yapıyor merak ettim ben de. Bekleyelim bakalım neler olacak. Şöyle şu anda e, ana menüye doğru atıyor. Bakın lütfen dikkat edin. Sol tarafta e, işte South America, Map Miramar falan vesaire yazıyor. Gene mi tatmin olmadınız? Tamam abi, biraz daha izleyelim. Bakın tekrardan oyuna giriyor. Tekrardan Miramar'a giriyor ki sayıyor şu anda. Hala sayıyor. Bakın tekrardan aynı hatayı verecek. Gördüğünüz gibi lobisi yok şu anda. Yani Miramar geliyor ama lobisini falan hazırlamamışlar. Yani harita şu anda oynamaya açık değil. Ama eklemişler yani. Sızıntıdır bu video, bilginiz olsun. Şimdi fotoğrafını da göreceksiniz. Bu arada dediğim gibi e, Güney Amerikalı mı artık bir kardeşimizin videosu. Devam ettiriyorum. Bakın abi şu fotoğrafa bakın ya. Sadece şu fotoğrafa bakın. Sonra bana demeyin. Fotoğrafta şu anda önünüzde Erangel, Miramar, Golden Woods yani Sanhok. Gördüğünüz gibi Miramar'da ortada duruyor. Yani yani o bug'lı fotoğraftan hiçbir eser falan yok. Buna da demeyin. Hem e, montaj falan da olamaz. Video. Sonra bana demeyin işte çaldın, çırptın, yani yalan haber vesaire. Gördüğünüz gibi yani orijinal birebir e, Miramar geliyor yani. En kısa sürede eklenecek ki bununla alakalı şöyle bir iki fotoğraf daha göstereyim. Hala inanmayanlar, tatmin olmayanlar varsa. Şöyle tekrardan başka aynı sayfanın başka bir gönderisine bakalım. Şöyle bir fotoğraf paylaşılmış. Ee, gene P U B G Mobile Lite'ın kendi orijinal e, sayfasından. Gördüğünüz gibi Miramar var fotoğrafta. E, Miramar'daki olan kamyonet var vesaire. Böyle bir fotoğraf paylaşılmış ki e, bu sayfanın attığı şeyler geliyor. Çünkü P U B G Mobile Lite'ın kendi orijinal sitesi, yani kendi şeyi. Ki diğer fotoğraf da şu. Biliyorsunuz ki bunu geldi zaten bu. Bunu bilerek gösteriyorum ki doğruluğunu kanıtlamak amacıyla. Bakın yazıyor ki işte e, bizim etkinliklere gelenler bilir. Böyle bir balon vardı hani şu an hala var da atıyorsunuz renk patlıyor falan, işte boyalı kıyafetler vesaire gelmişti ki bu fotoğraf paylaşılmıştı. Yani iki hafta önce yazıyor. Weeks hafta demek. iki hafta önce atılmış bu gönderi.
Ki iki hafta önceye yakın geldi bu güncelleme. Onun için bu videoda anlattığım şeyler yüzde yüz net olarak gelecek şeyleri anlatmaya, derlemeye çalıştım. Tek yoldaştan emin değilim ama maskara, seti, işte kıyafeti vesaire ve Miramar kesin ama kesinlikle geliyor. Ha, maskara bu önümüzdeki güncelleme, yani bir Nisan güncellemesiyle gelebilir ama Miramar ne zaman gelir belli değil ama gelecek abi. O Miramar bu Pubg Mobile Lite'a gelecek. Yani Rezal'ın bekleyin. Kesin ama kesin gelecek. Ee, anlatacaklarım bu kadardı. Buraya kadar izleyenler varsa yorumlara Miramar yazsınlar. Hepsine kalp atacağım, kalp koyacağım. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kanala abone olmayanlar varsa ki üç bin abone olmamıza son yüz abone falan kaldı. üç bin abone seri bir şekilde olalım. Bu arada bu videoyu paylaştığım günün akşamında saat sekizde Nimo T V üzerinde bayanlar turnuvamızın final maçını, e, canlı olarak sunacağım sizlere. İzlemek isteyenler varsa açıklama kısmında Nimo T V'nin linki var. Akşam saat sekizde canlı yayınımıza gelebilirler. Şu anda da ekranda Instagram sayfamız çıktı. Instagram'dan bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.